Hoş geldiniz. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Gürcistan Devlet Din İşleri Ajansı Başkanı Zaza Vashakmadze ve beraberindeki heyeti kabul etti.
Ee, başkanı, kıymetli başkanımıza ve heyetine e, öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Erbaş, Gürcistan'ın Türkiye'nin önemli bir komşusu olduğunu belirtti. Erbaş, iki ülke arasında pek çok konuda kültürel yakınlıklar bulunduğuna işaret ederek şunları söyledi.
Ülke olarak bizim için çok önemli. Önemli bir kültür birliği var. Yani Gürcistan ve Türkiye arasında e, neredeyse pek çok konularda e, kültürel e, yakınlıklar var aramızda. Dolayısıyla bu kültürel yakınlığın bizim çeşitli alanlarda e, kolayca işbirliği yapmamıza da vesile olduğunu e, ifade edebilirim.